Ya buradalarmış. Kanka window giriyorlar.
Başka?
Çok iyi, geliyorum ben. Long da var.
Güm.
Birden fazlalar.
Zıpladım ya, iyi.
Spike görüldü.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Çok iyi.
Görüş sağlıyorum. Şurası.
Aa, City, City.
Nerede?
City, City.
Nasıl cross yedi?
Lena.
Çok iyi.
Bu alev bayağı vuruyormuş bu arada.
Dikkat et.
Reis kanka buraya geleceksin, niye gidiyorsun ilk be?
Buradalar buradalar.
Biri indi.
Ah, mermi değiştirdim ya. Aldı Spectre'yi.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Dolduruyorum.
Oo, size lazım mıydı?
Silah yok mu la?
Yok kanka.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Okey. A var. A.
B yok ya.
Bırakın B'yi bana sadece yeter.
Varmış ananı sikeyim ya.
Düşman görüldü. Biri gitti. Düşman görüldü.
Reis sen dön.
Düşman görüldü.
Helal. Helal lan Uygar.
Abi lamba olabilir.
Canım.
Yok yok geçmedi, hala orada.
Burası.
Short'ta sova var. Kuruyorlar.
Abi ben drone'la görüş alıyorum.
Abi adam dibindeymiş.
Üç.
Kayboldum suyun içinde ya.
Abi biri hala short'ta.
Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Düştü short.
Hadi be. yirmi iki.
Ee, nice.
Var mı bana alan?
Sova alsana kanka.
Kanka buraya geliyorum, buraya dönmek zorunda kalıyorum.
Sova silah al. Sova silah al. Sova silah.
Sağ ol.
Eyvallah.
Hatta.
Abi pardon, görmedim ya.
Sıkıntı yok. Tamam boş.
Burada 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 B B B. B spike attı uzuna.
Ben dönüyorum, siz kalın.
Tamam bomboş ölüyorum.
Demiyorum.
Ee, T P döndü ya. Ya.
Döndüler abi.
Spike yerleştirildi.
Lamba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short'ta.
Short abi son. Bu ne yapıyor abi?
Salak lan bu.
Salak harbi salak. Nasıl altı kill aldı lan bu? üç vurmuşum. Uzun zamandır Raze oynamıyorum.
Abi en az parası olan istesin atayım.
Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren? Olmaz, yerimde duramam.
Fazla param var haberin.
Abi ben niye vuramıyorum amına koyayım? Bok gibi oynuyorum ya.
Bir kişi kalsın burada.
Yok. Ben döneyim. Ne kalsın abi benim.
Sen dön kanka, sen dön.
Drone gönderiliyor. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Kafes tetiklendi.
Hmm.
Çekilin yolumdan.
Birden fazlalar. Şurası.
Av başladı.
Ya hayır ya.
Yandı bit.
Bir düşman kaldı.
Öyle.
Kim daha güçlüymüş gör.
<laughs> Şu an bırakıyorum tabii.
Hı.
Spike.
Ya smoke içi çıktı.
Spike Spike agalar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çanta yolda.
Ultim hazır değil. Çanta yolda.
<laughs> Ya harbi. Harbi vuramıyorum adam amına koyayım.
üç.
Sova da short'taydı Jet.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
He bu ne be ya. Abi Cypher'a güvendim yemin.
Bir düşman kaldı.
Alınmaca yok.
Geçti geçti.
Spike yerleştirildi.
Kafes tetiklendi.
Sağa dikkat.
Kaçış yok.
İçine atladı. Oğlum ben herkese sövüyorum. Ben sonuncuyum amına koyayım.
Kaçışacaklar.
Bu ne ya?
Sonra da
Oğlum A gelecekler ha.
Görüş sağlıyorum.
Bak A geliyorlar.
B bu arada.
A, A bir var sadece.
Bomba dostum yolda.
Döndüler mi lan?
Kafadan.
Yandı bitti.
Birden fazla düşman görüldü. Bıçaklandı.
Hadi be burası ya burası burası. Aa.
Spike yerleştirildi.
Lamba abi bir tanesi.
Short tarafı.
Bir düşman kaldı.
Sonuncu lamba abi.
Çöz sen.
Eline sağlık.
Raze gel çöz.
Sağ ol. Aa, patlamayacak mı şimdi?
Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Dostum yolda.
Kötü de vuruyorum da.
Ha sikeyim o zaman.
Söndü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Sol
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Gel, gelin ultisi olmayan çözsün.
Dolduruyorum.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Bir revert geldiğini düşünmüyorum.
Drone'u kırsana. Mustafa.
Abi short. Allah. Ya. O iki tanesini vurdum abi.
Bir düşman kaldı.
Abi iki short.
Be.
Hamam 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 hamam.
Helal.
Tertemiz.
Helal abi.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Uygar yavaş yirmi vurmuşsun ama.
elli vuracağım kanka, yirmi ne?
Yok mu bir ellin harbiden?
İyi de kanka. Oyun bitecek. Herifler oynayamıyor.
Ama bence bak bir kırkın rahat var gibi duruyor.
Kanka var da şey. Karşısı kadar kilim var zaten. O yüzden sıkıntı.
Kanka iki burada.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil. Yüm!
Ben bu çok görmüyorum var.
Bu sefer mal gibi taradım ya. Reyna long'tu en son.
Bakalım herkes. Drone gönderiliyor.
A kuruyor.
A kuruyor, A kuruyor. Dönün A'ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
At bunu çöz kanka.
kırk vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada.
Odaklan Sova.
Bak.
Enter.
G G.
N T.
Yarıya kadar çözse alıyormuş.
Tek tabanca.
Yarıya kadar çözse alıyordum kanka.
Tamam bunu.
Abi ben kovaladım, adam kaçtı, şaka gibi ya.
Vallahi.
Yapma ya. Çok garip. Oğlum bir şey diyeceğim. Maç esnasında skin değiştiremiyor mu ben?
Yok. Zengin hepsini. Kanka o değil de şey. Benim ben orada ne yaptım ya?
Tamam tamam. Kanka sen sol tık basıyorsun ya.
Bomba dostum yolda. Çekilin yolumdan.
Bozdu abi.
A ya büyük ihtimal.
Abi A.
Atayım flash'ı, pikleyecek varsa. İçinde içinde.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Jet Smurf müsün?
Hayır.
F F Demon bizim on iki dörtten comeback yapmışlığımız var.
Abi bence B gelecekti.
B var.
Temiz.
Çok net.
yüz kırk üç vurdum Jet'e.
Bıçaklandı.
Kaçtı geri. Omen girdi amına koyayım uzun.
Bıçaklandı.
Döndü abi. Bir tanesi döndü.
Aa nasıl oynuyor
Bir tanesi Windows'da.
Ya, zaten Jet'in ultisiyle de aynı hızla gidiyor.
Bir tanesi döndü.
Niye
Dönen Omen'di ya.
Oğlum döndü herif, ben de kaçıp koşuyordum şeye doğru.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum.
Phoenix Love. O nasıl ok amına koyayım? Biraz-
Abi bir tık
Bir tık bir tık hızlı oldu.
Bir düşman kaldı.
Kente gitti o.
Lan solda.
diğer map'e atmasaydım iyiydi abi de.
Ayakta kalan son
Aa bu gelmiş.
Dirsekte diyorum.
Ben portaldan geçti zannettim.
Helal.
Helal kardeşim.
Eyvallah abi.
Helal kardeşim.
Helal kardeşim.
Kanka nereye gitti? Bind'e şey Bind'dan as Ascent'e kadar yolladım onu.
Taraf değiştiriliyor.
Yok ya çok kötü değil de kanka onun yarısı kadar. Bir buçuk kat yani.
Abi bir tık first time solo olduğu için oluyor öyle.
Öyle mi diyorsun?
Keşke diğer map'e atmasaydım yine de ya. Ama aldık en azından.
Keşke. Çocuğun moralini bozuyor.
Kanka niye sağa baktın?
Görüş sağlıyorum.
<laughs>
Öldüler.
Oğlum ikisi de var. Hangisini vurayım?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Kanka bir tanesini sal işte da. Al.
Arkanız gelebilir. Short'tan arkanız arkalayabilir, dikkat.
Spike bende.
T P geldi. Hamam gelecek.
Bir düşman kaldı.
Ciao.
Tamam öldüm.
O short gelebilir. elli vurdum. O ne?
Helal. Lan iki elde ace atsam ikisine de otuz altı. Ace de atamam. Ne bileyim.
Neyse var kanka, ben de vuruyorum. Biraz pro olduğum için.
Enti ya enti kaç kurmuş on üç altı.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Shift kanka.
Yok artık ya. Direkt H S attı.
Bir tane daha var.
O mu?
Dolduruyorum.
Spectre niye alıyorlar?
Bir tanesi mid diye arkalayabilir.
Kurmaya çalışır mısın? Kurmaya çalışır mısın? İkimiz de buradayız amına koyayım.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, can yok mu yani?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Kanka, Kanka otuz yönü var arkan arkanda. Olabilir. Olabilir.
Okun at.
Görüş sağlıyorum.
Hayır.
Oğlum bu çocuğun havadan atma fantezisi var.
Daha cool oluyor. Güzeller.
Tek tabanca.
Helal.
Neyse ki ben vardım.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Oğlum on iki iki round aldık lan. Hadi vur da bir otuz.
otuz vururuz da işte otuz bir vurayım bari onun için.
O zor. Ben üç kişi vurdum burada.
üç kişi vururum ben bu round, hadi bakayım.
Hadi bir daha.
Ama şu
Vereceğim şimdi.
Spike kur kanka.
Görüş sağlıyorum.
Abi bu oku herkes bilmiyor.
Bizim eve gidelim mi?
Atmaz ya, atmaz ya.
seksen yedi.
Oha harbiden gösterdim mi ben?
Ah çok güzel uçuyor kanka.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben cidden vuramıyorum bu sefer.
Yani cidden benim hatam ya.
seksen vurdum.
Keşke Q atmayaydım uçarken. İşsiz ya, o kadar yürümüşüm.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Keşke bütün parayı bok etmeyeydim ya.
Bak şimdi ben judge alıyorum. Flash yapıp böyle pıçı pıçı deyip
Abi bak buraya
Ben de Şerif
lambaya giriyorum.
geliyorsun abi. Şu kiremitin tam
şov yapayım.
Aha.
ucundan.
Aha. Ben de oradan bomba atayım mı? Belki biri ölür.
Spike'a alaydınız beyler.
Abi bomba da oluyor.
Cypher kanka.
Bombada da ortak. Şimdi abi.
Neredeler?
Ama kanka şeyi kapatsana. E, lambayla şortun arasını.
Görüş sağlıyorum.
Pardon bir dakika abi, bu değil bu değil.
Çok iyi.
Kapadım lambayı da Heaven da kapalı.
Çanta yolda.
Abi ben bir base attım bu.
E, Heaven var ama menü var. Çok low'du, can aldım.
Abi ben drone yolluyorum önce.
Ya oğlum hep Omen'ı ölüyorum, sikeceğim ya.
Bir tane C T, bir tane Green Box arkası var.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Heaven da var.
Abi hamamdan çıktı vurdu ya.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Comeback geliyor. Al vandalını. Ya vandalı alsam şov yapma.
Abi senin niye şerifin var?
Oğlum oraya gidelim.
Söyleseydin ben şerif oynardım abi sen ben sana.
Ah, kameram bozuldu. Ah, bir dakika.
Beyler seri be. Bak gelin B'ye girelim, aldık elini.
Kanka abi B gelin de bitirek gidek hadi ya.
Aynen B'ye gelin bitirip gidelim.
Tamam abi.
Şu window'a atıyorum flash'ı, jet pikleyeceğim mi kanka?
Kıyameti koparacağız.
Uçacağım kanka, uçacağım, ne piklemez.
Tamam şeyine soluna dikkat et.
Okey.
Yaklaş. Attım.
Çok iyi. Kaçtı jet.
Kapadım Heaven'ı.
Ya yok eben.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Var mı bir şimdi?
Solda.
Aa aşağımda var.
Tamam.
Gitti.
Fight oldu. Fight'ta.
Biri gitti.
Ayakta kalan son
Lan.
Spike bende.
oyuncu.
Hadi be.
Olsun olsun adam
Eko yapalım, bir dahaki round bitirek.
Oğlum çeviriyorlar lan.
Dönmez bunlar. Ben Vandal oynayamıyorum ki.
<laughs> O zaman niye alıyor?
Dolduruyorum.
Kanka bu Spectre kadar kötü bir silah yok.
Dolduruyorum.
Gar gardiyan adam bu arada.
Dolduruyorum. Şurası. Burası. Burası. Burası.
Lamba kap.
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü. Düşman yerde.
Ultim geldi, ultim.
Birini gördüm. Bana avcı derler.
Heaven yok. Arka baksanıza arka.
Abi nasıl?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Abi
Heaven var.
bomba salsana. Bomba salsana.
Çıkmış Heaven yetmiş yedi. Aşağı atladı Heaven. Aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş beş vurdum ben de.
beş tane var.
Bir tek tabanca.
Helal abi. Eline sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
Eline sağlık kanka.
Eline sağlık sana.